Merhaba arkadaşlar. Yedek astsubaylıkla ilgili yeni bir videomda tekrar karşınızdayım. Bu videomda ise arkadaşlar yedek astsubaylıkla ilgili sıkça sorulan soruların üçüncü partını çekiyorum. Hadi vakit kaybetmeden sorulara geçelim. İlk sorumuz, yedek astsubaylıkta dövme sorun olur mu? Hayır arkadaşlar, dövme sorun olmuyor. Benim eğitim aldığım yerde bazı devrelerimde dövmeler vardı arkadaşlar. Onlar için herhangi bir eksisi olmadı bu durumun. Evet, bu sorumuzda ise hemen gider gitmez eğitime başlıyor muyuz denmiş. Evet arkadaşlar, hemen gider gitmez eğitime başlıyorsunuz. Hatta Nizamiye kapısından içeriye adım attığınız an itibariyle eğitime başlıyorsunuz. Burada göreceğiniz, size gösterilen her şey bir eğitimdir. Sizler orada bir şeyler öğrenmeye başladığınız an itibariyle eğitim almış sayılıyorsunuz arkadaşlar. Sorunun cevabı olarak ise size şunu söyleyebilirim arkadaşlar. İlk gittiğiniz gün sizlere eşyalarınız veriliyor, yatak düzenleriniz vesaire yapılıyor, yerleşim oluyor. Ertesi gün bir oryantasyon eğitiminiz oluyor arkadaşlar. O zamandan itibaren oryantasyon eğitiminiz başlıyor. Bu oryantasyon eğitimi dediğim şey de etrafı tanımanız için, yapmanız gerekenleri bilmeniz için ve kısa sürede oraya adapte olabilmeniz için verilen bir eğitimdir arkadaşlar. Evet, bu soruda ise arkadaşlar maaşımız bölgelere göre farklılık gösterilebiliyor mu denmiş. Evet arkadaşlar, maaşlarınız bölgelere göre farklılık gösteriyor. Kıbrıs sınır bölgeleri ve doğu bölgelerinde e, maaşta farklılık gösteriliyor arkadaşlar. Şunu da söylemek istiyorum arkadaşlar. Doğu'nun her bölgesinde e, bu maaş farkı olmuyor tabii ki de. Doğu'nun her yeri doğu sayılmıyor askeriyede. Bu bölgeleri size burada söylemem pek doğru olmayacağı için siz eğitimde arkadaşlar e, sizi eğiten komutanlarınızdan bunun bilgisini tabii ki de detaylı bir şekilde alırsınız eğitim zamanında. Ama şunu söyleyebilirim arkadaşlar. E, farklılıktan kastımız beş yüz ila bin T L arası bir farklılık oluyor. Yani çok aman aman bir farklılık değil, böyle iki buçuk üç milyar kadar bir farklılık değil tabii ki de. Bu soruda ise arkadaşlar yedek astsubaylıkta şahsıma silah, araba vesaire verilecek mi? Arkadaşlar öncelikle şunu bilmeniz gerekiyor ki silah öyle kağıtta yazıldığı kadar basit bir kelime değil. Ee, silahın ağır sorumlulukları var. Hani bu yüzden size silah verilmiyor arkadaşlar. Silahınız var ise silahınızı da getiremiyorsunuz. Sonuç itibariyle on iki aylık bir rütbeli personelsiniz. Sadece askeriyenin tüfeklerinden bir tanesi size zimmetleniyor. Bununla atışlar yapıyorsunuz, eğitimlere çıkıyorsunuz arkadaşlar. Askerlerinize eğitim verirken bu silahı kullanıyorsunuz. Herkesin kendi silahı oluyor askerlerle birlikte. Herkese özel kendi silahı oluyor. Bunlar da silahlıkta bulunuyor arkadaşlar. Öyle size zimmetlendi diye alıp sırtınızda bütün gün dolandırmıyorsunuz o silahı. Ama şöyle de bir şey var. Size boş bir silahlık veriliyor arkadaşlar. Siz o boş silahlıkla dolanıyorsunuz.
Yani silahlığınız var ama içinde silah olmayacak. Bilginiz olsun şimdiden. Araç konusuna gelince arkadaşlar, araç da aynı şekilde size verilmiyor araç. Size zimmet yapılır. O araçtan siz sorumlu olursunuz. Yani o aracın bakımını, herhangi bir problemi hep sizden sorulur. Ama az önce söylediğim gibi yine öyle kafanıza göre alıp sağda solda gezemezsiniz o araçla. O aracı bölük komutanınız ve tabur komutanınızın izni olmadan hiçbir şekilde hareket ettiremezsiniz arkadaşlar. Ben vekaleten bölük astsubaylığı yaptığım için arkadaşlar aracı gidip sürekli izin alarak bir yerden bir yere götürmüyordum. Emir verildiği zaman zaten benim bir yere gitmem gerekiyorsa arkadaşlar direkt şoförü çağırıyordum. Asker oluyor şoförler. Şoförü çağırıyordum. Gideceğimiz yere gidiyorduk. İşlemimizi halledip tekrar bölüğün önüne getiriyorduk aracı. Tabi bundan yine bölük komutanının haberi var. Zaten emri veren onlar oluyor. Öyle yok imzalı imzalı çok büyük şeylere girmiyorduk. Ama tabii ki de hastaneye vesaire bir yere asker götüreceğim zaman, yani kışla dışına aracı çıkartacağım zaman kışla komutanına kadar bölük komutanım, tabur komutanım, kışla komutanı, bunların hepsine giderek imzalarını alıp o şekilde aracı çıkartabiliyorduk arkadaşlar. Bu da bu şekilde aklınızda kalsın. Bu soruda sağlıkçı yedek astsubaylar yurt dışına göreve gidiyor mu denmiş. Arkadaşlar yurt dışına yedek astsubayların çıkması diye bir şey yok. Yurt dışına yedek astsubaylar çıkmıyor. Tek çıkabileceğiniz yer Kıbrıs, o da yavru vatan işte. Bir diğer sorumuzda ise arkadaşlar eğitimler Ankara'da mı veriliyor denmiş. Arkadaşlar eğitimlerin verildiği tek bir nokta yok. Ankara ve birçok ilde eğitim alabiliyorsunuz arkadaşlar. Ben İzmir Narlıdere'de aldım eğitimimi arkadaşlar. Bazı devrelerim Tuzla'da almış, bazı devrelerim Mamak'ta almış. Birçok yer var arkadaşlar eğitim alabileceğiniz. Sizin e, kağıtta ne yazıyorsa, silüs kağıdınızda ne yazıyorsa oraya gideceksiniz. Bu sorumuzda ise arkadaşlar muvazzaf astsubaylık iç alım sınavına nereden çalışabiliriz, nasıl çalışabiliriz denmiş. Arkadaşlar askeriyenin depoları var. Bu depolarda kitaplıklar bulunuyor arkadaşlar. Oradan talimnameler, birçok talimname var. O talimnamelerden okursanız size çok büyük faydası olacak. Herhangi bir talimnameyi bile çıkartıp okursanız size gerçekten sınavda çok büyük bir faydası olacak. Okuyabiliyorsanız hepsini okuyun. Yani orada fırsat bulduğunuz süre zarfında okuyun. Öğlenleri, öğlenden sonra nöbete kaldığınız zamanlar okuyun arkadaşlar. Okumanın size zararı olmaz, aksine faydası olur. Yani diğerlerinden bir iki adım daha önde olmuş olursunuz sınavda. Bu soruda genel bir soru sorulmuş arkadaşlar. Yedek astsubay ne iş yapar? Nöbet tutarsın, eğitim verir, yeri gelir bölük astsubay vekili olursun ki ben oldum. Ee, bölük astsubayımız görevlendirmeye gitti. üç ay boyunca bölük astsubay vekilliği yaptım. Bölüğün astsubayı bendim arkadaşlar. Neyse, içtimada düzen sağlarsın. Askerleri askeri disipline aşılarsın. Yeri gelir törenlerde görevlendirilirsin. Yeri gelir araç komutanı olursun.
Vesaire vesaire arkadaşlar. Bu cevabı zaten arkadaşlar başka bir videomda anlatmam gerekir. Çünkü bayağı uzun sürer hani her şeyini anlatması. Şimdi öyle kaba taslak anlattım ama yani aklınızda otursun diye bir şeyler. Bir de şey var arkadaşlar, yani size sorumluluk veriliyor. Hani sorumluluğunuz çok oluyor bu işte. Ama en önemlisi de arkadaşlar sizin atama kağıdınızda, yani görevlendirmeye gitmeden önceki kağıdınızda ne yazıyorsa sizin asıl yapmanız gereken iş o. Bu soruda ise arkadaşlar mezun olduğum bölümün bir önemi var mı denmiş. Evet var arkadaşlar, meslek yüksekokulu'ndan gelenlerin bir tık daha avantajı olmuş oluyor. Çünkü bir meslek hakkında bilginiz olmuş oluyor. Askeriye de işine yarayabileceğini düşündüğü için, sizin onun işine yarayabileceğini düşündüğü için sizi direkt alıyor arkadaşlar. Sonra sizi de o sınıfa göre yerleştiriyorlar arkadaşlar. Örneğin otomotiv bölümü okuduysanız arkadaşlar bakım astsubayı olabiliyorsunuz. Araçlardan ve arızalarından sorumlu oluyorsunuz. Garajlardan sorumlu oluyorsunuz arkadaşlar. Elektrik bölümü okuduysanız arkadaşlar sizi hizmet takımına gönderiyorlar elektrikçi olarak. Oradaki elektrik, yani kışladaki, taburdaki, her neredeyseniz oradaki elektrik işlerinden siz sorumlu oluyorsunuz arkadaşlar. Zaten arkadaşlar bir diğer videomda sizlere kimler ne iş yapar, görevleri nelerdir bunlardan biraz bahsedeceğim. Sınıfların ne olduğundan bahsedeceğim. Bu sorumuzda arkadaşlar maaşlar ne zaman yatıyor denmiş. Ben üç yüz yetmiş sekizinci dönemdim. Bize her ayın on beşi saat on iki, on iki buçuk arası yatıyordu arkadaşlar. Yani yine aynıdır. Ayın on beşi olduğu zaman, yani bir tık ilerlediği zaman saat hemen drink para hesapta. Bu sorumuzda ise arkadaşlar yedek astsubay ile muvazzaf astsubay arasındaki fark ne denmiş. Arkadaşlar siz yedek astsubay olarak astsubayların en alt kademesindesiniz. Bu yüzden onlar sizden daha kıdemli oluyor, maaş farkları oluyor ve sorumlulukları sizden daha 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 ağır oluyor. Bu sorumuzda ise arkadaşlar yedek astsubaylıkta yabancı dilin bir önemi oluyor mu denmiş. Olmaz arkadaşlar. Çünkü tekrar söylüyorum, siz yurt dışına çıkamıyorsunuz. Ama muvazzaf astsubay olsaydınız arkadaşlar bunun size çok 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 aşırı büyük bir etkisi olurdu. Yani birçok yönden etkisi olurdu arkadaşlar. Evet arkadaşlar, işte en can alıcı soru. Bunu özellikle sona bıraktım. Yedek astsubaylığı tavsiye eder misin? Tabii ki de tavsiye ederim. Size o kadar güzel şeyler bırakıyor ki orası. Yani ben bir daha olsa bir daha yapardım diyorum açıkçası. Arkadaşlar sonuçta sekiz beş maaşlı bir iş. Ayrıca altınızda yüzlerce, bazı yerlerde binlerce insan. Sevginin, saygının, disiplinin bol olduğu bir yer. Ayrıca zinde oluyorsunuz arkadaşlar. Spor yapıyorsunuz, beyninizi çalıştırıyorsunuz.
Tabii ki de bunlar size iyi hissettirecek şeyler arkadaşlar. Şunu da söyleyeyim arkadaşlar, bazıları bitse de gitsek modundalar ama onlar kesin üstleri tarafından azarlanan, askerler tarafından da sevilmeyen tiplerdir arkadaşlar. Yani siz onlara bakmayın. Hayata bir kez geliyorsunuz ve bir kez geldiğiniz bu hayatta denemeniz gereken şeylerden bir tanesi de bu arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu videomun da sonuna geldik. Bir sonraki videomda askerde hangi sınıflar var, daha doğrusu sizin anlayacağınız şekilde söyleyeyim, hangi departmanlar var, ne işe yarar, onlardan bahsedeceğim. Ayrıca videomu beğenip kanalıma abone olursanız arkadaşlar, ilginizi çekebilecek diğer videolarımdan da haberdar olabilirsiniz. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.